Merhaba. Ramazan'da Kur'an ve tefsir okuma bahsini konu etmiştik. Bugün de Risale-i Nur, Ramazan'da Risale-i Nur başlıklı bir yazımızı yine İman Hizmeti kitabından paylaşalım. Mukaddes kitabımızın Rabbimizden Peygamberimize Aleyhisselatü Vesselam Kadir gecesinde indirilmiş olması sebebiyle bu geceyi içinde saklayan Ramazan'a Kur'an ayı diyoruz. Onun için Ramazan'da en çok Kur'an okunur, hatimler indirilir, mukabeleler tertiplenir. Okunan her bir Kur'an harfi için bin, Cuma geceleri binler ve Kadir gecesinde otuz bin sevap verileceği müjdesi, müminleri bu yoğun Kur'an okumalarına teşvik eden en önemli saiklerden biri. Ramazan'da okunan her bir Kur'an harfi için bin sevap veriliyor. Kadir gecesinde otuz bin, Cuma gecelerinde binler. Dolayısıyla Kur'an'ı bilhassa bu ayda ne kadar fazla okursak manevi kazancımız da o derece yüksek olacak. Ancak Kur'an'ın metnini okurken önceki yayınımızda da ifade ettiğimiz gibi manasını izah eden tefsirleri, özellikle Risale-i Nur'u okumaya da ayrı bir itina göstermemiz gerekiyor. Bu bağlamda Kur'an'ın bu çağa hitap eden orijinal tefsiri olarak Risale-i Nur'daki birçok önemli bahsin Ramazan'da yazılmış olması ayrıca üzerinde durulması gereken bir nokta. Yeni Asya'nın iki bin üç senesinde yayınlanan Ramazan sayfasında yazarımız Fatma Özer'in bu mübarek ayda telif edilen risalelerle ilgili çok değerli bir araştırması yayınlanmıştı. Bu araştırmadaki tespitlere göre Ramazan'da telif edilen risaleler şöyle. Barla'da yazılanlar Ramazan Risalesi yirmi dokuzuncu mektup ikinci mesele, otuz ikinci sözün birinci mevkıfı, zerreden yıldızlara güneşlere kadar tevhidi ispat eden bahis, yirmi sekizinci mektubun yedinci meselesi İnayat Seba, eski Harb-ı Umumi'den evvel Ararat Dağı altındayım ve o da müthiş infilak etti diye başlayan bahis. yirmi dokuzuncu mektubun üçüncü ve beşinci kısımları, üçüncü kısım Kur'an'daki tevafuklar, beşinci kısımda Allah nuru semavati vel ard ayetinin bir tefsiri ve on dördüncü sözün deprem hakkındaki sorulara cevap verilen zeyli. Eskişehir hapsinde yazılanlar otuzuncu lemanın üçüncü nüktesi ve birinci şua. Kastamonu'da yazılanlar Ayet-i Kübra, kainattan Halık'ını, yaratıcısını soran bir seyyahın müşahedeleri ve gençliğin iffet ve istikamet dairesinde muhafazasına dair bahis başta olmak üzere Kastamonu lahikasındaki bazı mühim mektuplar ve Hizb-i Nuriye Risalesi.
Denizli'de yazılanlar hapishane mektupları, Emirdağ'da yazılanlar Meyve Risalesi'nin onuncu meselesi olan Emirdağ çiçeği, Kur'an'daki tekrarların hikmetini izah eden, Hizb-i Nuriye'nin özeti olan Hulasatül Hulasa, Münacatül Kur'an, Kadir Gecesi'nde Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme, Hutbe-i Şamiye'nin Türkçesi, yirmi dokuzuncu Lema'nın ikinci babı Arapça. Afyon'da yazılanlar on beşinci Şua'nın ikinci kısmı El Hüccetü Zehra Risalesi olarak bildiğimiz ve yine Afyon cezaevinde yazılan mektuplar. İstanbul'da yazılan risale ise Lemaat Risalesi. Görüldüğü gibi bu listede yer alan bahislerin çoğu iman, tevhid ve tefekkür ağırlıklı. Bir kısmını Hizbül Envar'da, Büyük Cevşen'de okuyoruz. Ve çok önemli içtimai tahliller ihtiva eden bazı eserler de yine Ramazan'ın mahsulü. Bunların başında Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme geliyor ki o bahiste İkinci Dünya Savaşı sonrasında bütün insanlığın içinde bulunduğu durum galipler açısından, mağluplar açısından enine boyuna tahlil edilmiş ve insanlığın ebedi hayat arayışı nazarlara sunulmuş ve bu arayışa en güzel cevabı veren adresinde Kur'an olduğu ifade edilmiş. İmani ve içtimai bahisler diye zaten ayrım yapmak değil, belki tasnif yapılabilir. Çünkü risaleler bir bütündür. Üstadın da ifade ettiği gibi her birinin kendi sahasında riyaseti var, üstünlüğü var ve biri diğerine tercih edilmez. Hatta mahkemeler için hazırlanan müdafaların dahi iman hakikatlerinin neşir ve serbestiyeti için yazılmış olmaları cihetiyle bir nevi ibadet olarak vasıflandırılması bir mektupta bu bağlamda çok dikkat çekici. Ama bütün bunları hatırımızda tutarak en azından bir Ramazan'ı bu ayda telif edilmiş risaleleri okumaya tahsis edecek bir programla o risaleleri Ramazan atmosferinde yazıldıkları şartları düşünüp hissetmeye çalışarak okumanın ayrı bir lezzeti ve letafeti olsa gerek. Mesela Ayet-i Kübra'daki feza, sema, bahar, çiçek, dağ, deniz, nehir bahislerini bütün buralardaki rahmet ve hikmet tecellilerini de temaşa ederek okumak çok farklı bir duygu. Ama bunun için günlük hayatın gittikçe hızlanan koşturmacasından sıyrılıp daha sakin, dingin ve asude bir yaşayış üslubunu hayatımıza yerleştirmemiz lazım. Kur'an'a ve Risale-i Nur'un Ramazan'da telif edilen bahislerindeki tefsirlerine yoğunlaşabilmek için Ramazanlar çok uygun ve elverişli bir fırsat olabilir. Tabii değerlendirebilene.
Ve bu Ramazan'ı da bu manada değerlendirmek için bu günler çok önemli bir fırsat. Geçen günler geri gelmiyor. Ramazan da hızla ilerliyor. Dolayısıyla bu değerli vakitleri bahsetmeye çalıştığımız manalar çerçevesinde ne kadar iyi bir şekilde değerlendirebilirsek o kadar istifade etmiş oluruz ve manevi kazanç hanemiz daha da zenginleşmiş olur. Tabii Ramazan'da bu eserleri okuyalım. Ona göre bir program yapalım. Ama yine Ramazan'da okumamız gereken risaleleri bunlarla da sınırlı tutmayalım. Okuma listemizi çok daha geliştirmeye ve zenginleştirmeye çalışalım. Ve olabildiği ölçüde fazla risale okumaya çalışalım. Bu okuma listesinin dışındaki risaleleri de yine programımıza alalım. Bize çok farklı ufuklar açan, dünyamızı zenginleştiren, tefekkür ufkumuzu çok çok genişleten, her alanda vermiş olduğu ölçülerle bize ışık tutan Kur'ani bir rehber ve kılavuz. Onun için ona ne kadar dikkatle yönelebilir ve ayrım gözetmeksizin üstadın imzasını taşıyan bütün eserleri ne kadar yoğun şekilde anlama çabası içerisinde okuyabilir ve iştirak edebilirsek müzakereli sohbetlere, o derece anlayışımız ziyadeleşir ve anladıkça da hayatın anlamını çok daha derinden anlamış, kavramış ve hayat emanetinin bize veriliş hikmetlerini çok daha iyi öğrenmiş ve ona göre hayatımızı tanzim etmenin yolunu açmış oluruz. Cenab-ı Hak bu manalar çerçevesinde de Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirmeye hepimizi muvaffak eylesin.